Su deyince aklımıza dünyanın okyanusları veya buzlu uydular gelir, suyu gezegensel bir özellik olarak düşünürüz. Ama iki bin on birde gökbilimciler şaşırtıcı bir şey keşfetti. Şimdiye kadar bulunan en büyük su deposu, bir gezegende değil, derin uzayda devasa bir buhar bulutu olarak. Bu kozmik okyanus uzak bir kuasar olan A P M sıfır sekiz I yedi dokuz plus beş I V beşin kalbindeki süper kütleli bir kara deliği çevreliyor. Bu kuasardan gelen ışık bize ulaşmak için on iki milyar yıldan fazla yol kat etti ve bize evreni daha yeni oluştuğu zamanki haliyle gösterdi. Orada su bulmak varsayımlarımızı altüst etti. Su sadece yeni veya yerel bir olgu değilmiş. Evrenin en erken günlerinden beri var olan temel bir bileşen. Bu keşif hayal gücümüzü genişletmeye zorluyor. Su en beklenmedik yerlerde bile var olabilir. Ölçek akıl almaz. Bu bulut, dünyanın tüm okyanuslarından kat kat daha fazla su içeriyor. O kadar büyük bir faktörle çarpılmış ki neredeyse anlamsız. Bize şunu sormaya itiyor. Başka nerelerde su saklanıyor olabilir evrende? Evren, ortaya çıktığı üzere sırlarla dolu, bizim yukarı bakıp doğru soruları sormamızı bekliyor. Su sadece gezegensel bir kaynak değil, kozmosun dokusuna işlenmiş durumda. Bu uzak su bulutunun hikayesi, evrenin hayal ettiğimizden çok daha büyük ve şaşırtıcı olduğunun bir hatırlatıcısı. Bu su deposunu anlamak için evini, yani bir kuasarı anlamamız gerekiyor. Kuasarlar yıldız değildir. Süper kütleli kara delikler tarafından beslenen genç galaksilerin parlayan merkezleridir. Güneşimizin kütlesinin milyonlarca veya milyarlarca katı olan bu kara delikler, çevredeki gaz ve tozu yutarak dönen bir yığılma diski oluşturur. Madde içeri doğru spirallendikçe ısınır ve enerji yayar, tüm galaksileri geride bırakarak parlar. A P M sıfır sekiz iki dokuz beş kuasarı yaklaşık altmış beş trilyon güneşin ışığıyla parlar. Tüm bu enerji, kara deliğin çekim gücünün maddeyi ezmesiyle oluşur. Bu kaotik, yüksek enerjili ortamda gökbilimciler evrenin en büyük su deposunu buldular. Bu, kozmosu şekillendiren tuhaf süreçlerin bir kanıtı. Bir kuasara bakmak, evrenin vahşi, ateşli gençliğine geri dönüp bakmak gibidir. A P M sıfır sekiz iki yedi dokuz plus beş yedi beş çevresindeki su buharı bulutu şaşırtıcı derecede büyük. Dünyanın tüm okyanuslarındaki suyun en az yüz kırk trilyon katı. Yüzlerce ışık yılına yayılmış, dağınık ama muazzam bir nebuladır. Bu su buharının kütlesi, güneşimizin kütlesinin yaklaşık yüz bin katı.
Gökbilimciler onu Hawaii'deki Z SPEC enstrümanını kullanarak tespit ettiler. Suyu doğrudan görerek değil, kendine özgü spektral parmak izini bularak. Bulut, kuasarın enerjisini emer ve yeniden yayar, bu da onu evrenin her yerinde görünür kılar. Bu bize hidrojen ve oksijenin suyun bileşenleri, büyük patlamadan sadece bir nokta altı milyar yıl sonra zaten bol miktarda bulunduğunu gösteriyor. Oksijen ilk yıldızlarda oluştu ve süpernovalar tarafından dağıtıldı, sonra hidrojenle birleşerek su oluşturdu. Bu devasa bulut, evrenin ilk yıldız nesillerinin ve artan kimyasal karmaşıklığının bir kaydıdır. Bu sadece su değil, aynı zamanda kozmik bir zaman kapsülü. Keşif, ölçek ve olasılık algımızı yeniden tanımlıyor. Derin uzaydaki suyun donmuş olmasını bekleyebilirsiniz. Ancak bulut sıcak, yaklaşık eksi altmış üç santigrat derece. Bu, uzayın neredeyse mutlak sıfır arka planından çok daha sıcak. Kuasarın enerjisi, özellikle X ışınları ve kızılötesi radyasyon, gazı ısıtarak buhar halinde kalmasını sağlıyor. Bu sürekli bombardıman suyun donmasını engelliyor ve gökbilimcilerin imzasını tespit etmesine olanak tanıyor. Eğer buz olsaydı sinyal zayıf veya görünmez olurdu. Bu ortam hassas bir denge, ısınma ile uzayın soğuğu arasında kozmik bir çekişme. Su, kuasar çevresindeki fiziksel koşulları ortaya çıkaran bir izleyici görevi görüyor. Bu antik, buharlı bulut, erken evreni şekillendiren güçlü kuvvetlere bir pencere. Erken evrende bu, bu kadar çok su bulmak, derin anlamlar taşıyor. Suyun ve yaşamın bileşenlerinin dünya oluşmadan çok önce yaygın olduğunu gösteriyor. Büyük patlama hidrojen ve helyum yarattı. Yıldızlar oksijen üretti. Bu da hidrojenle birleşerek su oluşturdu. Bu devasa su bulutunun varlığı, kimyasal zenginleşmenin hızla gerçekleştiğini doğruluyor. Eğer su bu kadar yaygınsa yaşanabilir ortamlar düşündüğümüzden çok daha fazla olabilir. Bunun gibi antik bulutlardan gelen su, tıpkı dünya için olduğu gibi yeni yıldızlara, gezegenlere ve kuyruklu yıldızlara dahil olabilir. Bu buluttaki su, kendi güneş sistemimizdeki suyun bir atası. Kozmik kökenlerimize doğrudan bir bağlantı. Bir kuasar çevresinde su buharının keşfi, suyun ve yaşamın bileşenlerinin nerede bulunabileceğine dair görüşümüzü genişletiyor. Bir zamanlar sadece yıldızların yaşanabilir bölgesinde arama yapıyorduk. Ancak su en aşırı yerlerde bile var olabilir. Evren, hidrojen, oksijen ve enerjinin birleştiği her yerde H iki O yapmakta verimli. Buzlu aylarda, gezegen atmosferlerinde ve şimdi de aktif galaksilerin kalplerinde su buluyoruz. Her keşif, temel olarak ıslak bir kozmos resmine katkıda bulunuyor. Su, nadir bir tesadüf değil, evrenin standart bir özelliği. Bu yaşamı garanti etmez, ancak sayısız dünyanın suya erişimi olabileceği anlamına gelir. Suyun hikayesi, uzay zamanın dokusuna yazılmış evrensel bir hikaye.
Bir zamanlar suyu gezegensel bir olgu olarak görüyorduk. Ancak bu devasa kozmik bulutun keşfi her şeyi değiştiriyor. Su, galaksilerin doğuşundan beri var olan ilkel bir bileşen. O buhardaki hidrojen büyük patlamada doğdu. Oksijen ise ilk yıldızlarda. Su en erken evreni bugün bildiğimiz dünyalara bağlıyor. Kozmostaki en yaygın moleküllerden biri. Asıl soru suyun başka yerlerde var olup olmadığı değil, hangi biçimde ve ne kadar olduğu. Bu keşif, evreni yeni gözlerle görmeye ve beklenmeyeni kucaklamaya davet ediyor bizi. Kozmos, madde ve enerjiyi sürekli geri dönüştüren dinamik birbirine bağlı bir sistem. Su, bu büyük hikayede kilit bir oyuncu. Olasılıkların kozmik bir okyanusu. Daha sularına yeni yeni ayak basmaya başladık.